3.
Google dahice bir fikri hayata geçirdi. Balonla dünyaya kablosuz internet hizmeti. Amaç dünya üzerindeki herkesin internete ulaşması. Firma, Project Loon adını verdiği yeni çalışmasında gökyüzüne gönderdiği balonlardan herkese kablosuz internet hizmeti verecek.
Balloon-powered internet may sound crazy.
İnternetin bir balondan sağlanması ilginç gelebilir. Ancak eğer bir sıçrayış yapmak istiyorsanız bazen böyle çılgınlıklara ihtiyacınız var.
İnternet erişiminin önündeki engelleri kaldırmayı hedefleyen şirket ilk test uçuşunu Yeni Zelanda'da gerçekleştirdi. 30 adet balon Yeni Zelanda'nın güneyinden gökyüzüne bırakıldı.
2, 3.
That they've chosen New Zealand.
Böyle bir uygulamanın ilk kullanıcısı olduğum için çok mutluyum.
And I like it even.
Yeni Zelanda'nın Canterbury bölgesinde 50 kişi yaklaşık birkaç hafta boyunca bu uygulamayı deneyecek. Uygulamadan faydalanabilmek için evde bir anten bulundurmak yeterli.
With specialized internet antennas on the ground. So this antenna here points up at the sky and talks to this balloon.
Radyo anteni, bilgisayar, yükseklik kontrol sistemi ve güneş panelleri gibi gereçlerle yüklü balonlar rüzgarlardan faydalanarak dünyanın etrafında dolaşacak.
And each one of these balloons talks to those different layers. So by catching the right wind, we can keep the balloons together enough to give good coverage on the ground.
Yeryüzünden 20 kilometre yükseklikte stratosferde uçmaları planlanan balonların 100 gün boyunca 40 kilometre çapında bir alanda internet bağlantısı sağlaması amaçlanıyor.
And the stratosphere is different.
Balonların özellikle felaket bölgelerinde iletişim sistemlerinin zarar gördüğü bir durumda kurtarma ekiplerine yardımcı olacağına dikkat çekiliyor.
The balloons are completely solar powered, and we control them through Loon Mission Control.
Eğer yeni teknoloji başarılı olursa fiber kablo döşenmesinin zor olduğu bölgelerde özellikle de Afrika ve Güneydoğu Asya'da internet kullanımının artacağı belirtiliyor.
Really mean everyone. Thank you.